Hiç düşündünüz mü? E-ticaret sitenizdeki bir müşteri sorusu, fabrikanızdaki bir sensör verisi ve muhasebe programınızdaki bir fatura. Bu üç bambaşka şey birbiriyle konuşabilir mi? Peki ya bu konuşmadan doğan sonuçlar işinizi bir gecede bambaşka bir seviyeye taşıyabilir mi? Evet, taşıyabilir. Çünkü geleceğin en güçlü mesleklerinden biri tam olarak bunu yapıyor. Farklı sistemleri birbiriyle konuşturmak. Gerçekten de yapay zeka sistemleri böyle birleştirilebiliyor mu diye merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Peki bu sihirbazlar kim? Bu görünmez kahramanlara yapay zeka sistem entegratörü diyoruz. Kimdir bu entegratör? Gelin çok basit bir benzetmeyle anlatayım. Muhteşem bir senfoni orkestrası düşünün. Kemanlar, piyanolar, flütler, davullar, her biri kendi alanında bir virtüöz. Ama hepsi aynı anda kendi bildiği notayı çalarsa ortaya ne çıkar? Bir gürültü. İşte o orkestrayı bir armoniye dönüştüren, her enstrümanın ne zaman, hangi tonda, hangi hızda çalacağını yöneten bir şef vardır. Yapay zeka sistem entegratörü de şirketlerin dijital orkestrasının şefidir. Müşteri hizmetleri yazılımını, satış programını, stok takip sistemini, pazarlama otomasyonunu alır ve hepsinin birbiriyle uyum içinde çalışmasını sağlar. Onları tek bir amaç için, yani sizin başarınız için yönetir. Peki bu şef gerçek hayatta tam olarak ne işler yapar? Günlük hayattan birkaç örnekle bu işi daha da somutlaştıralım. Mesela her gün onlarca, belki yüzlerce aynı soruyu yanıtlamaktan yorulan bir müşteri hizmetleri ekibiniz var. Entegratör gelir, web sitenizdeki sık sorulan soruları, ürün bilgilerinizi ve müşteri geçmişini analiz eden bir yapay zeka tabanlı sohbet robotunu sisteme bağlar. Artık soruların %80'i otomatik yanıtlanır. Ekibiniz ise sadece gerçekten insana ihtiyaç duyulan karmaşık konulara odaklanır. Veya bir e-ticaret siteniz olduğunu düşünün. Entegratör, stok takip sisteminizle ürün öneri motorunu birbirine bağlar. Böylece bir ürün stokta bitmek üzereyken yapay zeka bunu fark eder ve o ürünü arayan müşterilere akıllıca alternatifler sunar. Hatta farklı departmanlarınızın kullandığı onlarca yazılımı düşünün. Satış, pazarlama, finans. Hepsi kendi adasında yaşıyor gibi. Entegratör tüm bu verileri tek bir akıllı panelde toplar ve size şirketin anlık fotoğrafını sunar. İşte bu farklı sistemlerin bir araya gelmesiyle ortaya çıkan güç tahmin ettiğinizden çok daha büyük. Peki bu meslek neden bir anda bu kadar parladı ve geleceğin en hızlı büyüyen alanlarından biri haline geldi? Cevabı aslında çok basit. Veri, otomasyon ve verimlilik. Günümüz dünyasında şirketler adeta bir veri okyanusunda yüzüyor. Müşteri bilgileri, satış rakamları, üretim verileri.
Ama bu veri tek başına bir anlam ifade etmiyor. Onu anlamlı hale getirmek, yani okyanustan inci çıkarmak gerekiyor. İşte yapay zeka sistemleri bu yüzden var. Ancak bu sistemler tek başlarına çalıştıklarında potansiyellerinin çok küçük bir kısmını kullanırlar. Asıl güçleri tıpkı bir beyindeki nöronlar gibi birbirlerine bağlandıklarında ortaya çıkar. Şirketler artık hız istiyor, maliyetleri düşürmek istiyor ve insan hatasını en aza indirmek istiyor. Bunun tek yolu da otomasyon. İşte bu noktada farklı yapay zeka modellerini ve yazılımları birbirine bağlayacak uzmanlara, yani sistem entegratörlerine olan ihtiyaç patlama yaptı. Dünya çapında bu alanda devasa bir açık var ve bu açık her geçen gün daha da büyüyor. Peki yapay zekanın bu entegrasyon sürecindeki rolü tam olarak ne? Gelin mutfağın arkasına bir göz atalım. Yapay zekanın bu süreçteki görevlerini mutfaktaki görünmez çalışanlar gibi düşünebiliriz. Mesela metin işleme dediğimiz şey, gelen binlerce e-postayı veya müşteri yorumunu okuyup anlayan, şikayetleri, övgüleri veya acil talepleri ayırt edip doğru departmana yönlendiren bir çalışandır. Görsel analiz, fabrikanın üretim bandındaki ürünlerin fotoğraflarını saniyeler içinde kontrol edip hatalı olanları tespit eden bir kalite kontrol uzmanıdır. Ses tanıma, müşteri hizmetleri arandığında konuşulanları yazıya dökerek analiz edilmesini sağlayan bir sekreterdir. Chatbot sistemleri ise gece gündüz demeden müşterilerin sorularını yanıtlayan yorulmaz bir temsilcidir. Tüm bu çalışanların topladığı bilgileri raporlama adı verilen başka bir akıllı sistem alır. Yöneticinin anlayacağı basit grafiklere ve özetlere dönüştürür. Otomatik iş akışı yönetimi ise tüm bu süreci yöneten bir ustabaşı gibidir. Bir sipariş geldiğinde faturayı oluşturur, depoya haber verir ve müşteriye kargo takip numarasını gönderir. Tüm bunlar entegratörün kurduğu akıllı bir sistem sayesinde kusursuz bir şekilde işler. Gelin şimdi tüm bu anlattıklarımızı bir şirketin sadece bir gün içinde yaşadığı dönüşüm hikayesiyle canlandıralım. Ayşe Hanım kendi markasını kurmuş, harika ürünler satan bir KOBİ sahibiydi. Ancak işleri büyüdükçe sorunları da büyümüştü. Müşterilerden gelen e-postalar, sosyal medya mesajları birikiyor, stok takibi manuel yapıldığı için bazen olmayan ürün satılıyordu. Ekibi günün büyük bir kısmını bu tekrarlayan işlerle uğraşarak geçiriyordu. Bir gün bir yapay zeka sistem entegratörüyle tanıştı. Entegratör bir gün boyunca Ayşe Hanım'ın şirketindeki tüm iş akışını izledi. Sorun belliydi. Sistemler birbiriyle konuşmuyordu. Entegratör kolları sıvadı. Önce web sitesine ve sosyal medya hesaplarına sık sorulan soruları yanıtlayan bir chatbot kurdu. Bu chatbot'u stok takip programına bağladı. Artık bir müşteri "Bu ayakkabının 42 numarası var mı?" diye sorduğunda chatbot anında stoğu kontrol edip cevap veriyordu.
Ardından gelen tüm siparişleri ve müşteri verilerini otomatik olarak analiz edip günlük satış raporları oluşturan bir sistem kurdu. Hatta bu sistem en çok hangi ürünlerin birlikte satıldığını analiz edip Ayşe Hanım'a çapraz satış önerileri sunuyordu. Bütün bu entegrasyon sadece birkaç gün sürdü. Bir hafta sonra sonuçlar inanılmazdı. Ayşe Hanım'ın ekibi tekrarlayan işlerden kurtulduğu için zamanının %30'unu yeni ürün geliştirmeye ve müşteri memnuniyetini artırmaya ayırabiliyordu. Satışlar artmış, hatalar azalmıştı. Ayşe Hanım'ın küçük işletmesi bir anda devler gibi verimli çalışmaya başlamıştı. Peki siz de böyle hikayeler yazmak, bu dönüşümün kahramanı olmak ister misiniz? Bu alana girmek için nasıl bir yol haritası izlemelisiniz? Bu heyecan verici alana girmek sandığınızdan daha kolay. Önemli olan doğru adımları atmak. İlk olarak temel yapay zeka kavramlarını öğrenin. Makine öğrenmesi nedir? Doğal dil işleme ne işe yarar gibi konuları anlatan ücretsiz kaynaklarla başlayın. Teknik derinliğe inmek zorunda değilsiniz. Sadece neyin ne işe yaradığını kavrayın. İkinci adım, API ve otomasyon dünyasına giriş yapmak. API, farklı yazılımların birbiriyle konuşmasını sağlayan bir tür tercümandır. Zapier veya Make gibi kod gerektirmeyen no-code araçları öğrenerek programlama bilmeden bile basit otomasyonlar yapmaya başlayabilirsiniz. Üçüncü adım, pratik, pratik, pratik. Kendi hayatınızdaki küçük işleri otomatikleştirin. Örneğin, belirli bir kişiden e-posta geldiğinde bunu otomatik olarak telefonunuza bildirim olarak gönderen bir akış kurun. Dördüncü adımda farklı sistemleri birbirine bağlama alıştırmaları yapın. Bir Google formuna girilen veriyi otomatik olarak bir Google e-tablosuna ve oradan da bir e-posta pazarlama listesine ekleyen bir entegrasyon deneyin. Beşinci olarak yaptığınız bu küçük projeleri bir portföyde toplayın. Bu sizin referansınız olacak. Ve son olarak ilk adımı atın. Bir tanıdığınızın küçük işletmesi için basit bir otomasyon kurmayı teklif edin veya freelance platformlarda küçük projeler arayın. Unutmayın, her büyük yolculuk tek bir adımla başlar. Gelecek, parçaları birleştirenlerin, sistemleri konuşturanların ve teknolojiyi bir orkestra şefi gibi yönetenlerin olacak. Yapay zeka artık sadece büyük teknoloji devlerinin oyuncağı değil, her işletmenin, her bireyin hayatına dokunan bir güç. Ve bu gücü kullanılabilir kılan, onu herkes için erişilebilir hale getirenler de yapay zeka sistem entegratörleri olacak. Bu dönüşümün bir parçası olmak, problemleri çözen, verimliliği artıran ve geleceği şekillendiren kişi olmak sizin elinizde. Belki de bu videoyu kapattıktan sonra ilk adımı atacaksınız. Belki bir no-code platformuna üye olacak, belki de API'nin ne olduğunu araştıracaksınız. Peki siz bu geleceği inşa etmek için bugün ne yaparak başlayacaksınız? Unutmayın, en büyük değişimler atılan o ilk küçük adımla başlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.